Ben başlıyorum o zaman.
Buyurun.
Bugün size termitlerden bahsedeceğim. Gözleri görmeyen ve aynı zamanda sağır olan canlıların nasıl olur da bu kadar yüksek dokuz metreye varan yapılar inşa ettiğinden bahsedeceğim. Dünya üzerinde iki yüz elli milyon yıldır yaşamlarını sürdüren termitlerin yaklaşık üç bin tane türü var. Bunlardan yaklaşık sadece üç tanesi Türkiye'de ama çoğunluğu zaten Afrika, Afrika üzerinde yaşayan türleri var. Çölleşmenin oluşmasını büyük ölçüde önleyen bir varlık. Büyük kuleler inşa ediyorlar. Zaten biyotaklitte şöyle esinleniliyor termitlerden. Yüksek gökdelenler inşa ediyorlar ve havalandırma sistemiyle, yani klimayla çalışan, klima üretiyorlar bir nevi. Ve e, inşaat firmalarının da bu hoşuna gidiyor. Yani bu şekilde yapı geliştirmeye başlıyorlar.
Evet.
Ve bir bitki türü yok olsa da termitlerin kulelerinin yanındaki bitkiler genellikle yok olmuyor ve daha hızlı üremeye başlıyor. E, termit koloni yuvasında e, bir iki milyon e, yaklaşık bir iki milyon kadar termit yaşıyor ve içinde kral, işte kral, kraliçe, e, havalandırma sistemi ve tarım alanları gibi özel bölümleri var. Ve bu gözleri görmeyen, kör olan, sağır olan termitler büyük bir işbirliği içerisinde inşa ediyorlar bu gökdelenleri ve e, aynı zamanda tarım alanı dediğimiz şey kendilerine bir de mantar yetiştiriyorlar. Böyle de bir sistemleri var. Gerçekten e, ilginç bir yöntemleri var. Ağızlarıyla taşıdıkları kum, kumla, e, ağızlarındaki kimyasal maddeyle karıştırıp sağlam yapılar inşa ediyorlar. Yani Allah gerçekten e, örneksiz yaratandır, üstün yaratandır.
Tamam.
E, böylesine olağanüstü bir sistemi milyonlarca yıldır onlar kullanıyor ama inşaat firmaları mesela doksan altı yılında örnek alarak böyle bir sisteme başlamış. Ben herkese çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Ben teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar.
Gerçekten e,